Bahar ve Timur arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Boşanma süreci yaşanacak mı? Gerçekten arkadaşlar tabii ki de bu hafta farklı bir konu işlendi. Boşanma süreci biraz uzayacak diye düşünüyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar Kore bir Koreli bir yapımdan esinlenen Bahar dizisi tabii ki de bu süreçte arkadaşlar dizi on altı bölümlüktü. Hemen hemen arkadaşlar on altı bölümlüğünün bittiğini düşünüyorum ve bundan sonra da Bahar dizisi kendi senaryosuyla devam edecek arkadaşlar. Bu haftaki bölümde de gördüğümüz kadarıyla artık Bahar dizisi farklı farklı senaryolarla ekran karşısına ve bizlerin karşısına geçecek. Kimler bu haftaki bölümü beğendiler arkadaşlar? Köy hayatı gerçekten komik sahnelerin yaşandığı Bahar'da. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Efsane bir bölümdü. Timur ve Bahar arasında yaşananlar bizleri ekranları kilitlemeye devam edecek. Bakalım arkadaşlar Bahar, Timur ve Rengi'yi affedecek mi? Ben açıkçası böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.